Adam merhaba. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Futbol Strike'a devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bunu atayım. Şanslı. Uuu, yanından geçti arkadaşlar. Buna sıkıntı yok. 400 lira mı verecek? Öyle bir şey. 400 lirayı aldık arkadaşlar. Şu an çevir kazandayız arkadaşlar. Şu an ne gelecek, ne gelecek arkadaşlar?
Böyle duralım.
5000 geldi arkadaşlar.
Saklandık.
7000 liramız mı oldu?
Saklandık.
Evet, 7300 liramız oldu. Şimdi England'deyiz. England'da 400 liralık bir yer. Adam 7, ben 9'um. Ben bunu yeneceğimi %100 tahmin ediyorum sizler için. İsmi Muhammed'miş. Benim adım da Muhammed. Bu arada. Çıplak ayakla kaleci Keylor Navas. Oo. İyi gol attı. 1-0 öne geçti adam. Şu an ben de atıyorum ve gol. 1-1. Eşitliği sağladık arkadaşlar. Dedim ki sizler için ben bunu kazanacağım. 2'de 2 yaptı adam. Şu an ben de 3. atışımı bir yapayım. Ve kurtardı adam. Yeneceğim ya, dur.
İnme. İnme.
Hop. Ve 3 arkadaşlar ve ben de bunu bir atayım.
Kaç. İnme.
Gol be sonunda.
Gelmiyor.
Arkadaşlar 4 oldu ve kazandı arkadaşlar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Önümüzdeki maçlara. Evet arkadaşlar, şu an ödülümü alacağım.
Hı?
Ödülüm vardı.
Atağında saklama.
İşte 10.000 liram oldu arkadaşlar.
Atağına çıkmıyor.
11.000 liram oldu.
Başta oyun var mı? Başka oyun var.
Arkadaşlar şu an atışa girelim. USA'dayız, USA. USA arkadaşlar, burada iyi performans çıkartacağımı biliyorum.
Ya gördün mü?
Bunu da yapıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Atış yarışı sizler için.
Eyvah, bir şey mi yapmış? Gel gel.
2-2 arkadaşlar.
Gel sana bir oynayacağız.
4'e 4. 7-5. 7-5 önündeyim arkadaşlar. 9-7 arkadaşlar. 2 fark var. Ve 10'a 9.
Ya bu ne ya?
Oo, 13'e 10.
Buranın Aha.
Aa, atışlarım boşa gitti. Hayır.
Gadiladı. Zadiladı. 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 Zadiladı.
17, 15, 18, 19, 23.
Zadiladı.
Yenildik ya. Yenildik arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bir videonun daha sonuna erdik arkadaşlar. Beni beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Uy. Yaptım ben.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.